Yusuf Bey, kıymetli bürokratlar hepiniz hoş geldiniz. Normalde böyle zamanlarda fikri takip yapmaya çalışıyoruz bakanlıklarla ilgili ama saray rejiminden beri gömlek değiştirir gibi Milli Eğitim Bakanlığı müfredatı ve bakanı değiştirdiği için böyle bir şey mümkün olmayacak. Ama e, derin de bir müsteşarlık geçmişi var şu an bakanlık koltuğunda oturan Sayın Yusuf Tekin. O yüzden oraya bir göz atmak gerekir belki diye düşündüm. Çünkü de çeşitli detaylara milletvekili arkadaşlarım girdiler. iki bin on üç senesinde Sayın Yusuf Tekin e, Milli Eğitim Bakanı müsteşarı olarak görevlendiriliyor. Aynı sene tesadüf andımız kaldırılıyor. iki bin on dört senesine geliyoruz. altı bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanunla Yusuf Bey hariç merkezi ve taşradaki tüm eğitim yöneticileri yaklaşık elli bin kişi görevden alınıyor. Aynı kanunla özel okul öğretmenlerinin devlette çalışan öğretmenlerden daha düşük maaş almasının önü açılıyor. Aynı kanunla M E B'in teftiş sistemi çökertiliyor. iki bin on dört iki bin on beş senesine geliyoruz. Özel okullara eğitim desteği adı altında öğrenci başına destek verilmeye başlanıyor. Devlet okullarına ve devlet okullarında okuyan çocuklara bütçe ayıracağımıza sekiz milyar T L'yi özel okullarda okuyan çocuklara ayırıyoruz. iki bin on altı yılına geliyoruz. Maarif Vakfı adı verilen ve Gölge Bakanlık olarak adı geçen yer kuruluyor. Burada öğrenci başına yetmiş bin lira harcanırken Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğrenci başı bütçesi yirmi üç bin lirada kalıyor. Yine aynı düzenlemeyle sözleşmeli öğretmenler denen garabet icat ediliyor. Ne olduğunu benden daha iyi biliyorsunuz. Daha bu sabah meclis önünde bir e, sözleşmeli öğretmen kadın arkadaşım vardı. Şöyle seslenmiş. Ben bu ay altı bin lira maaş aldım öğretmenlik karşılığında. üç bin lirayı çocuğuma baksın diye tuttuğum bakıcıya, ki bu fiyata bakıcı da yok, iki bin lirayı faturaya verdim. Ben bu ay bin liraya bu ülkede öğretmenlik yaptım diyor. Bir kadın öğretmen söylüyor bunu. Sonra bitince cevap verirsiniz Sayın Bakan. Bu benim sürem. Basına yansıdı, basından aldığım bilgi. Öğretmen arkadaşımdan beyanını alayım, önünüze koyayım, daha sonra şey yapın. Herhalde asgari ücretin altında fiyatla çalışan öğretmenler olduğunu yadsılamıyorsunuz. Ücretli öğretmen, tamam, teşekkür ediyorum. Ücretli öğretmen. Devam ediyorum. Aynı dönemde müsteşarlık döneminizden bahsediyorum. Ortaokul düzeyinde özel yurt açılması için yasal düzenleme yapılıyor. Ensar Vakfı'ydı, oydu buydu. Özellikle merkezden uzak çocukların tutulduğu o merdiven altı yerlerin önü böyle açılıyor. Aynı yıl okullara mescit sorumluluğu geliyor. iki bin on yedi yılına geliyoruz. Siz yine müsteşarsınız. TEOG'da on yedi bin birincimiz oluyor. Sadece Batman'da bir sınıfta on kişi var. Müsteşarımız bu durumu normal karşılıyor. iki bin on yedi yılına geliyoruz. Sosyal etkinlikler yönetmeliği değiştiriliyor. Okullar ve okullar arası ve uluslararası organizasyonların yerini TÜGVA, Ensar, İlim Yayma Cemiyeti gibi cemiyetlerin yaptığı saçma sapan etkinlikler alıyor. Aynı sene kamu taşınmazları üzerinde eğitim ve yurt faaliyetleri için üst hakkı tesis edilmesi yönetmeliği çıkıyor. Sizin müsteşarlığınız döneminde binlerce kamu taşınmazı bu vesileyle tarikatlerin ve cemaatlerin hizmetine giriyor. Gençlik Bakanlığı'nda burada konuştuk, övünüyorlardı yurt sayısı arttırmakla. Aynı dönemde tarikatlerin yurt sayısı yüzde doksan üç oranında artıyor.
iki bin on sekiz yılına geliyoruz. Müsteşarlık kalkıyor ve görevinizden ayrılıyorsunuz. Bu görevinizden ayrılmadan sadece on gün önce dört nolu bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkıyor. Rektörlerin en az üç yıl profesörlük yapanların arasından atanacağı hüküm altına alınıyor. Aradan çok değil iki ay geçiyor. on üç Eylül iki bin on sekizde on yedi nolu Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle bu üç yıl şartı kalkıyor ve siz bundan sadece iki gün sonra, yalnızca iki gün sonra Hacı Bayram Veli Üniversitesi'ne rektör olarak atanıyorsunuz. Ben hukukçuyum Sayın Tekin, hukukçuyum. Harika Çocuk Yasası vardır. Tarihimizde bir kere çıkarılmıştır kişiye özel kanun. İdil Biret ve Suna Kan. Bunun yanına altın harflerle isminiz gerçekten yazılıyor. Devam ediyorum. Bundan sonra ne yapıyorsunuz? Bakan olduktan sonra iki ay geçiyor. Ensar'da Karaman İl Milli Eğitim Müdürü olacak Asım Sultanoğlu isimli şahsı alıyorsunuz. Urfa'da İl Milli Eğitim Müdürü olarak atıyorsunuz. Ben Ensar'da avukat olarak görev yaptım biliyor musunuz Sayın Tekin? O Asım denen adamın makamına ikinci günü gittim. Haberiniz var mı dedim, burada Ensar Vakfı diye bir vakıf merdiven altında bir yer açmış. Burada kırka yakın çocuğun başına bunlar gelmiş. Siz bunları biliyor musunuz dedim. Benim yüzüme. Arkadaşınız belli, gidince sorun. Olur mu öyle şey canım, bizim bundan haberimiz olur mu? Efendim çeken bu insan ve bu sürede tam bu sebeple görevden uzaklaştırılan bu insan sizin bakan olmanızdan iki gün sonra iş yapmış gibi, marifetmiş gibi Urfa'ya yine İl Milli Eğitim Müdürü olarak atanabiliyor. Bunların hepsi sizin döneminizde oluyor. Bu açıdan bence toparlıyorum Sayın Başkan.
Sayın Kadıgil.
Toparlıyorum. Bu açıdan bence siz diğer bakanlara benzemiyorsunuz. Siz önemli bir bakansınız. Çünkü bence Recep Tayyip Erdoğan'ın Mustafa Kemal Atatürk'ün lafını dinlediği tek yer var. O da Cumhurbaşkanı olmasaydım Milli Eğitim Bakanı olurdum dediği cümledir. Sizi bu görevde tutmasının sebebinin bu olduğunu düşünüyorum. Bütün bakanlıklar arasında dişiyle tırnağıyla tam olarak saray rejiminin istediği düzeni getirebilmek için yıllarca çalıştığınız için şu an o sandalyede oturuyorsunuz. Ve ben burada gelen herkese Sayın Bakan diye hitap ederken size Sayın Tekin diye hitap etmemin sebebi de tam olarak buradan kaynaklanıyor. Siz bu ülkedeki çocukları, siz bu ülkedeki çocukların eğitimini değil, siz bu ülkedeki çocukların kendi istediğiniz gibi yaşamasına ve yetişmesine hizmet etmek için varsınız. Bunun yanı sıra bir başarınız daha var. Yazmıyorsunuz kitapçıklara ama yüzde bir olan özel okul sayısını yüzde dokuza kadar arttırdınız. Yani bir yandan dindar ve kindar nesil yetiştireceğiz adı altında bir yandan Türk eğitim sistemini sermayeye peşkeş çekmiş bir oluşumsunuz.
Teşekkür ediyorum. Sayın Ali Karaoba. Sayın Ali Karaoba. Evet.